Selamun aleyküm arkadaşlar. Keçi doğumu başlamıştır. Rabbim herkesin gönlüne göre versin. Herkese hayırlı harmanlar diliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Yırttınız mı? Çekti. İkincisi de geliyor. Ayağa geldi. Onu da çektik mi? Çıkar yat kızım. Üstünden bastırdınız mı? Maşallah. O da annesi gibi çil. Benim herkesin gönlüne göre versin arkadaşlar. Çil oğlağımız. Biri çil, biri ala. Biri erkek. Diğeri de erkekmiş maşallah. Aha, kurbanlık üretim. Biz var olduğumuz sürece Allah'ın izniyle üretiriz. Rabbim bütün üreticilerimize bol kazançlar nasip etsin. Bereketli günler diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.